Ben yaptım. Ben bıçakladım Ali'yi. Ben yaptım ben. Hadi arayın. Çağırın polisi, götürsünler beni.
Lan telefonum nerede İsmet?
Dur, tamam. Tamam, arıyorum, arıyorum, arıyorum.
Abla.
Alo. Alo. Alo memur bey. Kardeşimi vurdular. İsmet Göreçki ben. Karısı vurmuş. Ha, yok yok. Evin önünde bekliyorlar. Ha, gelin, gelin hemen bekliyoruz.
Bana bak lan. Bu katili arvadın başından ayrılma.
Abime bir şey olmaz değil mi?
Lan tamam ayrılma başından.
Mavi annem. Dokunma bana. Annem deme bana. Abimin kan parasını aldığınız gün bittiniz benim için siz. Sizin yüzünüzden oldu her şey. Sizin yüzünüzden Ali. Sizin yüzünüzden.